Olu zat. Bizimkisi bir göynek, bir hırka. Emme cinne, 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 cinne para isterler, para isterler. Onlar cin gibidirler, cin gibidirler. Para diyor. Ver, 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 ver diyor, ver diyor, versin diyor, versin diyor. Daha ver, versin, versin, versin. Para diyor, para diyor. Allah bereket versin.
Sorun yani bitti.
Allah bereket.
Maşallah cinlerin dünyasında da bizim para nasıl değerliymiş ya.
Ya sussana bak çarpılacaksın diye göreceksin ha.
En kötü bu kadar olurum kız.
Efendim, madem bakacağız, şimdi şöyle bir tasın içine ıçak su. Ondan sonracıma kaç dedin? Elli, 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 elli sekiz, elli sekiz, elli sekiz, elli sekiz, elli sekiz, elli sekiz tane çakıl taşı diyorlar. Ama sizin bahçede yürü, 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 yadigar geçsin diyorlar.
Ne diyor bu mu?
Bu, bu geçsin. Yadigar geçsin.
Bu mu diyor ya?
Yadigar diyorlar.
Tamam tamam.
Daha iyi oldu. Daha iyi oldu diyorlar. Daha iyi oldu diyorlar. Daha iyi oldu diyorlar. Yadigar diyorlar. Daha iyi.
Sevgili kara üzümlüler, Taharettin bin maharat bin Keyfullah Hazretleri, cin aleminin böyle el pençe divan durduğu, kendisini görünce ne yapacağını şaşırdığı bir ulu insandı. Kendisi Yemen çöllerinden kalkmış, İstanbul'a gelmiş, gelmişken de bir de Tahir Ağa'yı göreyim diyerekten köyümüzü, obamızı şereflendirmiştir.
Eyvallah. E, eyvallah.
Şimdi içi dışı sıkılan, kısmet arayan, para arayan, karnı börbeği arayan, her biri derdini devası Keyfullah Hazretlerinde hiçbir ücret ödemeden sadece ve sadece beni seçim sandığından çıkartıp muhtarlık koltuğuna oturtmak kaydı şartıyla her biri derdinizi Keyfullah Hazretlerine danışın. Hadi danışın, hadi danışın. Komşular, komşular parayla değil, parayla değil. Sırayla, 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 sıraya, sıraya.
Buyur bakayım Salih.
Adımı nereden biliyorsun ya Hazret?
Nereden bileceğim? Nereden bileceğim? Cinlerim söylüyor. Cinlerim söylüyor. Söyle bakayım derdini Salih.
Bağışla Keyfullah Efendi bilemedi.
Sen de derman olacak adama dediğin lafa bak. Densizsin he.
Sus gari. Efendim, bizim hanımın çocuğu olmuyor. Bu yaşa geldik, ıh, beceremedi. Boşanmaya da gönlüm el vermiyor. Bir çare.
Kusur sende olmasın Salih.
Oğlum Hazret, erkek adamda kusur olur mu hiç?
Sen, sen, sus, sus. Men, men, Salih Don! Salih Don! Estağfurullah. Senin işin tamamdı Salih. Akşama bir çalışın bakayım.
Allah razı olsun Hazret.
Heh.
Allah ne muradın varsa versin.
Heh, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Allah razı olsun.
Hadi bakayım. Ulan hadi, ulan hadi. Çaya karburet katıyor mu lan?
Yok.
Pişmiş çayı kurutup kurutup tekrardan satıyor mu lan?
Yok.
Satıyor da yok.
Yok satmıyor.
Satıyor da yok.
Satmıyor.
Satıyor da yok.
Satmıyor.
Satıyor da yok.
Satmıyor.
Satıyor da yok. Satıyor.
Satmıyor. Satmıyor. Hem adım bile hem işim bile yok.
Abo! Ay! Allah! Kaç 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 kaç! Aman Yadigar! Üf! Ne oldu, ne var?
Sordun mu gelecek miymiş çardağa?
Kime sordun mu?
Menekşe'ye sordun mu gelecek miymiş çardağa?
Aa, ya böyle dedi ki ben cinciyle minciyle uğraşamam. Başka işi varmış kardeşim.
Ee?
Yani bana kalırsa sen onu burada bekleme. Geçmez buradan. Bak ben işimden de eğiliyorum ha. Daha gideceğim ben böyle cinci söyleşisine de katılacağım ha. Aa, Yadigar.
Ne oldu?
Geliyor ha.
Ana!
Hadi ben kaçtım.
Yanımda ol bacım. Bacım yanımda. Meslik kız.
Ya hadi gel.
Ha.
Sen gitmedin mi Cinci'ye? Herkes davetliymiş.
Yok canım, benim ne işim olur cinden periyle. Ben hiç haz etmem cinden periden.
Ya.
Sen de haz etmiyorsunuz galiba.
Yani ben de pek inanmam öyle şeylere.
Ne güzel. İkimiz de aynı şeye inanmıyoruz. Ne çok ortak yönümüz çok.
Bana bir tek buymuş gibi geldi ama.
Olmaz mı diyorsun?
Ne olmaz mı?
Hiç mi ihtimal yok?
Ne ihtimali?
Bir şans versen.
Hangi konuda?
Ha, hangi konu? Şimdi. Menekşe ben.
Sen?
Menekşe benim.
Senin?
Benim.
Senin.
Gözüm kararıyor benim.
Ay gel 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 gel.
Tansiyonum düşüyor benim, şekerim düşüyor benim.
Yavaş. Gel şöyle.
Vallahi iyi.
Sakin otur hoppa gel.
Anam.
İyi misin?
Elin mi